Sayın Divan Başkanı, değerli divan üyeleri ve değerli TÜSİAD üyeleri, Yönetim Kurulumuz adına 2014 yılının bütçe gerçekleşmelerini ve 2015 yılı bütçe önerisini bilgilerinize ve onaylarınıza sunacağım. 2014 yılı gelir gider tablosunu ekranda görebilirsiniz. 2015'i görüyoruz. Evet. Geçen yıl genel kurulda sizlere sunduğumuz 2014 yılı bütçe programında 17 milyon 355 bin lira olarak planladığımız gelirlerimiz 17 milyon 52 bin lira olarak, denk bütçe kapsamında programlanmış giderlerimiz ise 17 milyon 101 bin lira olarak gerçekleşmiştir. Bu durumda 2014 yılı bütçemiz çok az da olsa yaklaşık 49 bin lira açık vermiştir. Özenle yönetmeye çalıştığımız harcamalarımız, derneğimizin başta araştırma, temsil ve tanıtım giderleri olmak üzere personel ve cari giderleri, temsilcilik giderleri, yurt içi ve yurt dışı sivil toplum kuruluşlarına ait aidat ödemelerimiz, platform gideri olarak adlandırdığımız üniversite forumlarına katkı paylarımız ve yatırım giderlerimiz, program öngörülerimize yakın veya eşit oranda gerçekleşmiştir. Yüzdeleri ekrandan takip edebilirsiniz. 2015 yılı bütçe ancak aidatların senenin hemen başında değil de yıl içine yayılarak ödenmesinden kaynaklanan bazı nakit akış sorunları kısa süreli kredilerle çözülmektedir. Dolayısıyla bu tür kredi kullanımları nedeniyle sınırlı da olsa faiz giderleri söz konusu olmaktadır. 2015 yılı bütçe önerisini ekranda görüşlerinize sunuyoruz. 2015 bütçesinde aidatlarımızın artışını %7 olarak gerçekleştirmeyi hedefledik. Bu çerçevede 2015 yılı aidatının 30 bin lira olarak belirlenmesini öneriyoruz. Gider kalemlerinde ise tahminlerimizde olağanüstü değiştirecek bir gelişme olmaz ise ki TÜSİAD Ekonomik Araştırmalar Birimi'nin makro değişkenleri kullanılarak oluşturulmuş bir tahmin setidir. Sıfıra yakın bir bütçe dengesi ile 2015 yılını kapatmayı planlıyoruz. Beni dinlediğiniz için yönetim kurulu arkadaşlarım adına sizlere çok teşekkür ediyorum. Bizlerden esirgemediğiniz desteğinizin devamını bekler. 2015 yılında tüm beklenti ve öngörülerimizin gerçekleşmesini dilerim. Saygılarımla.
Teşekkür ederiz Şükrü Bey.